Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynamayacağız. Bugün sizlerle Aptoide nasıl yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar, Aptoide yüklemek için nerede o şey? Tarayıcı mıydı? Google'a girin. Google nerede? Google'a girin, Aptoide yazın. Google'a girin. Aptoide yazın. Git deyin. Şu en üstteki var yani. Şuradan tıklayın. Aptoide kırıyor. Tamam deyin. Dosyayı değiştir deyin. Yükleniyor. Yüklenmek üzere. Arkadaşlar, Aptoide indirirseniz orada bütün oyunlar bedava. Bütün oyunlar bedava. Minecraft bile bedava. Her şey bedava arkadaşlar bu oyunda. Size söyleyeyim, kuruldu mu? Kuruluyor arkadaşlar. Yükleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Şimdi şuna tıklayın. Ayarlar deyin. Örnek yanıyor. Bilmeyen kaynaklar.
Bana bir yol parası verin mi?
Tamamdır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şu ileri deyin. Kur deyin. Yükleniyor. Arkadaşlar, internetiniz ise şifre koymak istiyorsanız buraya tamam basın. Koymak istemiyorsanız iptal basın. Ama ben koyacağım. Üstlerine ne yok. Aptoide. Nerede? Nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İşte burada arkadaşlar. Açın Aptoide. Elini içe yüklüyor. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şunu da öğreteyim size. Sonraki deyin. Sonraki deyin. Şöyle yapın. Buraya istediğiniz şey yazabilirsiniz. Oyunların ismini. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Çık.